DEVA Partisi, yani bu eylem planlarınız içerisinde açıklanan da buna muhakkak çalışmalar yapmışsınızdır. Peki kadına yönelik şiddetin önüne geçmekle ilgili nasıl planlarınız var? Bununla nasıl mücadele edeceksiniz?
Evet, zaten eylem planı kitapçığımızın en önemli maddelerinden biri, en ayrıntılı, en fazla yer kaplayan. Şimdi kadına yönelik şiddetle bir kere mücadele seferberliği başlatacağız. İstanbul Sözleşmesi'ne yeniden taraf olacağız ve İstanbul Sözleşmesi'nin gerekliliğini, gerektirdiği yükümlülükleri yerine getireceğiz. Kadına yönelik <coughs> fiziki, ekonomik, psikolojik, sosyal her türlü şiddetle mücadele etme gerekiyor ve biz bunları harfiyen yapacağız. 6284 sayılı ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesi yasasıyla belirlenmiş yaptırımları etkin olarak uygulanmasını sağlayacağız. Kadının korunması, desteklenmesi ve aile içi sorunlarının çözülmesi için rehabilite hizmetleri veren birimler kuracağız. Kadına yönelik şiddetin yaygın olarak olduğu riskli bölgeleri saptayacağız ve burada işte panik butonu, mobil güvenlik uygulamaları, kamera sistemleriyle bunun önüne geçmek için uğraş verilecek. Mobese kameralarının görmediği kör noktaların azaltacağız. Her yerin görülmesini sağlayacağız.